Like Nastya. Hmm. Baba, güzel miyim? Hı?
Hı hı.
Ben güzelim, ben güzelim.
Ah.
Merhaba Nastya.
Merhaba.
Oh, dişlerinin nesi var?
Merhaba Nastya. <gasps> Merhaba. Oo, dişlerin neden bu kadar çarpık? Hı. Herkes dişlerimin çirkin olduğunu düşünüyor.
Evet, uzun süre diş tellerine ihtiyacın var.
Hmm, diş teli de nedir?
Bak.
Diş telleri dişlerinizle ilgili sorunları, diş ısırıklarını ve hatta omurga ve görme sorunlarını düzeltmeye yardımcı olan diş aletleridir. Ertesi gün.
Bugün diş teli alacağım. Bir renk seçmeliyim.
Beyaz ve mavi.
Evet. Kendimi iyi hissediyorum.
Dişlerinizi fırçalarken üst dişleriniz için en az iki ve alt dişleriniz için de iki dakika boyunca fırçalama yapın. Aynı noktayı birkaç saniye fırçalayacağınızı unutmayın.
Teşekkürler. Bunu okula götüreceğim.
Okul.
Merhaba öğretmenim. Hı?
Senin diş telin mi var?
Evet.
Bak, benim de diş tellerim var.
Oo, harika.
Nastya, sen çok cesaretlisin.
Teşekkürler. Nastya acıdı mı? Hayır.
Nastya, çok büyümüş görünüyorsun.
Teşekkürler. Çocuklar, diş teli takmaktan korkmuyorsunuz değil mi? Bu korkulacak bir şey değil. Çünkü bu işlem sırasında bir acı hissetmiyorsunuz. Peki ben güzel miyim?
Elbette öylesin.